2004 yılından itibaren Napoli'nin başında olan sinema patronu Aurelio De Laurentiis adının karıştığı tuhaf olaylar ve ağzından çıkan tartışmalı laflarla gündemden düşmüyor. Özellikle adı oyuncu transferlerindeki muhasebe usulsüzlükleri ve geçmişteki ufak tefek vergi sorunlarıyla anılıyor. De Laurentiis için futbol sadece bir oyun değil, aynı zamanda bir muhasebe cambazlığı platformu. Napoli'nin kasasını karıştıran en ciddi iddia yıldız golcü Victor Osimhen'in 2020 yılında 78 milyon euroluk transferi. Savcılar diyor ki bu transferin 20 milyon eurosu Lille'e gönderilen 4 Napoli oyuncusu ile şişirildi. Yani De Laurentiis bu gençleri kağıt üzerinde fahiş fiyatlara satarak hayali sermaye kazancı yarattı. Düşünün, bu üç genç oyuncu Lille'de bir dakika bile oynamadan piyasadan silindiler. Ama Napoli'nin defterlerinde sanki birer süper yıldızmış gibi fiyatları şişirildi. Resmen paravan şirket değil, paravan futbolcu vakası. Roma Başsavcılığı bu sahte bilanço işlemleri ve evrakta sahtecilik iddialarıyla 2025 Şubat ayında De Laurentiis hakkında dava açılması talebinde bulundu. Kısacası De Laurentiis İtalyan futbolunda sadece başarılarıyla anılmıyor. Tartışmaları, mali cambazlıkları, bitmek bilmeyen skandallarıyla her zaman gündemde. Ne diyelim, İtalyan futbolu kendine yakışanı bulmuş.